Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Buffy Gomis kanalının sahibi olan Gomis. Bugün yıldız açacağız. Yeni yeni karakter Dog geldi. Çok güzel bir karakter. Böyle biriktirip alacağım bunu. Gizemli bir de. Tamamdır. İlk önce şunları ücretsizdir ne varmış bir bakalım. Ha, tamam, pek bir şey yok. Arkadaşlar kaynaklar yıldızlardan bir şey çıkmıyorsa kart, kaynaklar köşesinde kart yazın böyle. Böyle kart yazın. Ondan sonra size hemen tek hesaplaşmaya girelim. Tek hesaplaşmada amacımız dördüncü olmak. Dördüncü olduğumuzda da neydi?
Ne oldu?
Video çekiyorum. Dördüncü olduğumuzda da karakter gelme olasılığı artıyor. Evet. Dynamike öldü. Teşekkürler kanka. Teşekkürler Kings. Aa, dördün, dört kişi kaldı. Ölün. Ölmem gerek hızlıca. Öl öl öl. Hadi be, yes. Yaşasın. Şimdi şimdi hemen bir bakalım ne çıkacak. Ender. Ender. Süper Ender. Destansı. Destansı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Ne çıkıyor? Altın. Pek bir şey çıkmadı. İyi. Tamam arkadaşlar, şimdi ben yıldıza kadar gidip geleceğim. Şaka yapıyorum. Bunu herkes izlemelidir. Şimdi savaş topuna giriyoruz. Biraz katliam yapalım. Evet. Şimdi Chris Mes Ankara Messim, Kara Messim, Ankara Messim. Aa, öleceğim. Barley garip oynuyor. Aa, gole gidiyorlar. Gol. bir sıfır arkadaşlar, onlar yeniyor.
Hadi be güzel oynayan. Barcelona adlı kişi öldü. Olingi Dong. Aslında iyi. Oy. Hadi bebi yaparsın. Bir yap bebi. Bir yaptı bir. Yes. Canım çok azken oynuyorum. bir sıfır yeniliyoruz. Çok güzel oynuyorlar. Mortis'i almasay mıydım keşke?
Börülce kaymaklı yemeyeceğim, tamam mı?
Niye yani?
He?
Niye?
Börülceden.
Tamam. Yarın belki.
Kaymaklı.
Ama biraz sessiz ol. Hayır. At bana. Pas ver. Ya. Kaybettik. Tamam arkadaşlar, biraz katliam zamanı. Edgar'ı fullledim. Yani tam full değil de iki bin on dokuz yılına göre full. Arkadaşlar kutuların geri gelmesini isteyenler like atsın. Gel, ve yıldızların kalmasını isteyenler de yorum yapsın.
So lame. Get away from me.
Hay, helal. Celia Cem.
This is so lame. So awesome.
Arkadaşlar Brawl Stars I D'ni I D'sini yazan herkese arkadaşlık isteklerini yollayacağım. Size de video çekebilirim. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol.
Kazandık. Tamamdır arkadaşlar. Oo, bronz üç olduk. Arkadaşlar ailemizin büyümesini istiyorum. O yüzden abone olursanız iyi olur. Yarın yine video atacağım. Ama hangi modda olacağını siz seçin. Oo.
I could do this if I wanted to.
Herkes resmen oyunun yarısı Edgar. Şu sekiz biti almam gerek. Aha. Bir dakika. Allah! Al şunu. Yes, aldım. Aa, öleceğim. Öldüm. Normal zaten. Adam gitmiş ortadakilerden almış. Tamamdır, karakter değiştirelim. Evet arkadaşlar, son maç kala devam ettirelim. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. Bu ikinci yıldızımızı alacağız. Ve dördüncü olmamız gerek. Direkt on dokuz kişi kaldı. Şu Jessie'yi hiç sevmiyorum. Geliyor geliyor, bana ateş ediyor. Colt, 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 Colt. Vuramaz ki. Vurdu ki. Ben de seni öldürürüm ki burada. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç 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 kaç. Beş. Beş kişi kaldı. Aa, öleceğim. İyi, beni peşliyor.
Adios, amigos.
Hadi savaşsınlar onlar. Hadi be. Yes, birisi öldü. Ve evet. Tamamdır, direkten açalım. Ender, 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 Ender. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Ben şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
sekiz kişi kaldı. yedi, altı kişi kalsın. altı, altı. Gel. Gel benim. Grif. Grif, Grif geldi beni grit. Grif, Grif geldi beni dirit. Grif, dirilt. Koy. Koy. Hadi be. Çok uzun sürdü. Hadi be, kişi daha gitsin. Gel lan mister P. Aha. Aha, öleceğim öleceğim öleceğim. Öl. Hayır. Yes, dördüncü oldum. Evet arkadaşlar, ne çıkacak şimdi? Ender. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Hayır ya, Süper Ender. Neyse arkadaşlar. Destansı yazdırabildik. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.